Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dörtte birlerden seçkinlere seslenişler sohbetimize hoş geldiniz. Sevgili dostlarım, bugün size insanı ve toplumları sadece ekonomik açıdan değerlendiren düşünce üzerinde bir konuşma yapmak istiyorum. Kim veya kimler insanlığın sadece ekonomisini düzenlemeye kalkarsa bilin ki hayvan bilincindedir. Yani kim veya kimler İnsanlığın sadece ekonomisini düzeltmeye kalkarsa bilin ki hayvan içgüdüsünde, hayvan bilincinde ve hayvan hükmündedir. Bu hüküm cümlesi sanki çok sertmiş gibi gözüküyor ama açıklandığında doğruluğu ortaya çıkacaktır. Yani insan sadece midesini ve biyolojik ihtiyaçlarını düşünürse bu durumda sadece yiyip içen, cinsel ilişki kuran, üreyen, çoğalan hayvan gibi olur. Materyalizm bu konuyu insan ekonomik bir hayvandır tanımı ile bakar. Materyalizm bu konuya bu anlayışla bakar. Oysa insan fizik, biyolojik ve ruhi bir varlıktır. Yani insan fizik bir yapıya sahip olup uzayda bir yer işgal eder, ağırlığı vardır. Eni boyu yüksekliği vardır. Yüksekten atlarsa veya atılırsa düşer. Yani yer çekimi kanunlarına tabidir. İnsan fiziki yapısı yanında aynı zamanda biyolojik bir varlıktır. Biyolojik yapısı itibariyle insan canlılığın, canlıların kurallarına tabidir. Yer, içer, ürer, çoğalır, kendisini sıcak ve soğuktan korur ve çalışır, yorulur, dinlenir, uyur, uyanır, doğar, yaşar ve ölür. İşte insan bu biyolojik yapısı nedeniyle ekonomik ihtiyaçlarını giderir, gidermek zorundadır. İnsan ekonomik ihtiyaçlarını meşru ve helal yoldan ve temiz yoldan gidermelidir. Meşru olmayan, temiz olmayan kazanç yolları ve yöntemleri insan için yasaklanmıştır. İşte bu bağlamda kim veya kimler ferdin ve toplumun ve insanlığın sadece ekonomisini düzeltmeye kalkarsa, insanın ve toplumun diğer özellikleriyle birlikte bir değerlendirme yapmazsa ve problemlere çözüm aramazsa bilin ki hayvan gibidirler. İnsan üçüncü olarak ruhi, manevi, psikolojik bir varlıktır. İnsan inanan, iman eden, fikir ve düşünce üreten, akıl ve irade sahibi, ruh sahibi, psikolojik ve hisleri, duyuları olan bir varlıktır. İnsan üzülür, sevinir, elem ve acıya katlanır, ağlar, güler, bazı hazlardan zevk alır. Acı ve tatlıyı hem biyolojik olarak hem de duygusal olarak bilir ve tanır. İnsan sevgi ve aşkın konusudur. Sever, sevilir, aşık olur, maşuk olur.
İnsan bu yönüyle aynı zamanda sosyal bir varlıktır. İnsan ferden ferda birey olmasının yanında aile ve toplum oluşturan sosyal bir varlıktır. İşte bu nedenledir ki ekonomistler ferdin ve toplumun ekonomik ihtiyaçlarını gidermek ve ekonomik problemleri çözmek istediklerinde insanı sadece biyolojik bir varlık olarak değil de üçlü diyalogla, yani fizik, biyolojik ve ruhi yapısıyla ele almaları ve değerlendirmeleri gerekir ki doğru çözüme ulaşabilsinler. Her ilim ya da bilim dalı kendi problemlerini ele alırken diğer müsbet bilimlerle birlikte onların ilkelerini de dikkate alarak çözüm aramalıdırlar. Aksi halde materyalizm, sosyalizm ve liberalizm gibi eksik bakış açılarından kaynaklanan sosyal sistemler doğar. Böylece en güzel özellikte yaratılan insan, hayvanlar gibi sadece ekonomik bir hayvan olur. Ekonomik bir varlık olur. Bu insana ve topluma ve onun problemlerine materyalist bir çerçeveden bakmaktır. Ve bu bakış materyalist düşüncenin topal, nakıs ve aşağılık behimi bir üründür. Çünkü bireyin ve toplumun ve insanlığın tek sorunu onun biyolojik yapısından kaynaklanan sadece ekonomisi değildir. Fizik ve ruhi gereksinimleri ve sorunları da vardır. İşte insanı fert olarak öncelikle üçlü özelliği, yani fizik, biyolojik ve ruhi yapısı ile birlikte ele almalıyız. Sonra aynı özellikleri göz ardı etmeden bireyden aileye ve topluma geçiş yaparak insanı bu sefer aile ve toplum olarak ele almalıyız. İnsanın ekonomik, sosyal, kültürel ve ahlaki, siyasi ve askeri ve sanatsal bütün problemlerine topluca ve birlikte bakmalıyız, ele almalıyız. Aksi takdirde fert huzursuzlaşır ve toplum problemler yumağına döner. İnsan ve toplum için sadece maddi ve zahiri ihtiyaçların giderilmesi yeterli değildir. Aynı zamanda psikolojik ve manevi, yani ruhi ihtiyaçların da doğru ve sağlam kaynaklardan giderilmesi gerekir ki bu kaynak aklın ve ilmin ve bilimin ışığındaki haberi sadık denilen vahiysel ilahi ve semavi kaynaktır. Ve selam. İnsan ve toplumun ihtiyaçlarını temiz, meşru ve helal yoldan gideren ve problemlerini aklın ve ilmin ışığında semavi kaynaktan çözen bilim adamları, din adamları, siyasiler ve düşünürlerin ve ekonomistlerin oluşturduğu medeni toplumlar üzerine olsun. Esselam. Allah'a emanet olunuz.